Arkadaşlar fondaki sesi duyuyorsunuz. Daha önce bir video yapmıştık. yüz on yedi yaşındaydı galiba bu tekne. Hatırlıyorsanız Isla Mujeres'te. Kolombiyalı bir herifti. Almandı hatırlıyorsanız. O tekne Cienfuegos'a geldi. Biz yakında çıkacağız buradan Trinidad'a. Şimdi geldi. Geceleyin ben uyurken duydum sesi, rüya görüyorum falan zannettim. Sabah bir geldim burada. Bir sürü yolcusu var. Sanırım çoğu Kolombiyalı. Şimdi motoru çalıştırdılar. Ben bunun motorun sesine <laughs> hastayım ya. Eminim bazı takipçi arkadaşlar, Denizci Muzaffer mesela sevecektir. Buna bir fırsat bulup da çekemedik motorunun çalışmasını motor kabininden. Şöyle bir bakın. Şehirde yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir şey kalmadı şehirde. Biz de yarın ya da öbür gün muhtemelen, yani öbür gün pazartesi yani, yani bir gün sonra e, Trinidad'a doğru yola çıkmayı düşünüyoruz. Bakalım yarın işte bu port kaptanla bir konuşalım. Kaç para borcumuz var, nedir ne değildir prosedür. Ondan sonra çıkacağız. Bir de hava raporunu tekrar bir bakalım. Öyle yani. Buradan on iki saat uzaklıkta Trinidad. Yolda bir adada durmak istiyoruz şey ikmali için, istakoz ikmali için. <laughs> Çok güzel çalışıyor ya. Şimdi diyeceksiniz ki manyaksın falan diye. Valla ben seviyorum yani bunun sesini.
Ha pasado tanto tiempo, finalmente descubrí tus besos. Me enredaste en tu mirada, me abrazaste con todos mis defectos. Tú sí sabes quererme, tú sí sabes adorarme, mi amor, no te vayas, quédate por siempre, para siempre, para siempre amarte. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Soy la flor encendida que da color al jardín de tu vida. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Por favor, no me dejes, que soy valiente en Corresponderte. Échale, che, que es el rey de la guitarra. Ha pasado tanto tiempo, finalmente sé que estoy dispuesta. Es tan difícil encontrar un amor que aquí me quedo con heridas bien abiertas. Ya no me importa lo que piensan los demás, aquí me quedo para ser testigo siempre de la vida, a ti por siempre, para siempre, para siempre amarnos. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Soy la flor encendida que da color al jardín de tu vida. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Por favor, no me dejes, que soy valiente en corresponderte. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Soy la flor encendida que da color al jardín de tu vida. Corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Por favor, no me dejes, que soy valiente en corresponder. Ahora les toca. Corazón, corazón, tú sí sabes. Corazón, tú sí sabes quererme, mi amor. Ay, no te vayas, quédate por siempre. Que soy valiente en corresponderte, mi amor. Corazón, corazón, tú sí sabes quererme como a mí me gusta. Tú sí sabes quererme, quererme, mi amor, quererme como a mí me gusta. No te vayas, quédate por siempre, quéreme como a mí me gusta. Que soy valiente en corresponderte, mi amor. Quererme como a mí me gusta.
Corazón, tú sí sabes quererme, mi amor. Ah, tú sí sabes quererme, mi amor. Ay, no te vayas, quédate por siempre. Que soy valiente en corresponderte, mi amor.
Trinidad, Trinidad, Trinidad'a geldik. Ama Trinidad'ın içine girmedik. What was the name of this Cayo? Sandrita?
Cayo gallo.
<laughs> Cayo Gallo.
Oh no, guayo, guayo, perdón.
Guayo. Oh, no, no rooster. Guayo. Cayo Guayo. Yani Trinidad'da girişin hemen ağzında bir Cayo. Ada değil yani, üzerinde mangrove'lar falan var. Öyle kum birikintilerinden yüzyıllardır oluşmuş şeylere burada Cayo diyorlar. Cayo yazılıyor. Ee, adalara da Isla diyorlar. Bunu söylemiş miydim? Söylemediysem söyleyeyim. Söylemişsem de bir daha söyleyeyim. Evet. Cayo Guayo'ya hoş geldiniz. Trinidad. Buradayız bu gece. Aslında vaktimiz var. İçeri girebiliriz. Ama e, yakıt ikmali yapmamız lazım. Yakıt ikmali derken işte istakoz, e, karides, bazı deniz ürünleri. E, bakalım. Ondan sonra tamam ya yeter artık dediğimizde şey, Trinidad'a gireceğiz. Sabahleyin beşte kalktık. Çünkü bu despacho diyorlar burada. Yani limandan çıkarken söylemiştim daha önce. Öteki limana gidene kadar bir kağıt veriyorlar. Sanki çıkış kağıdı gibi. Mühürlü, imzalı falan. O kağıdı gittiğiniz limana veriyorsunuz ama arada böyle durabiliyorsunuz. En azından buna izin veriyorlar. Herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Yani işte sabah beşte kalktık. Motorla geldik. Biraz yelken açtık. Havanın sakin olmasını bekledik. Çünkü bugün gelmeseydik bir hafta orada kalmak zorunda kalacaktık. Çünkü direkt kafadan esiyor. Yani direkt kafadan yirmi yirmi beş knot gösteriyor.
Yani ona bir, biraz da coğrafi şartları eklediğinizde biraz daha güçlü geliyor. Ve devamlı solugan yapıyor. Söylemiştik yani. O yüzden çok mazot yakmamıza sebep oluyor ve çok yıpratıyor bizi. Direkt kafadan gelen sinyal. Sinyal ne ya? <laughs> Rüzgar. <laughs> Tamam. Ee, ben şimdi aroma içeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Keyfimize bakacağız yani. Balıkçılar gelirse işte ikmal yapacağız. Onunla. Şu Meksika'dan aldığım tekila var. Onu vereceğim. İstakoz karşılığında. Bu sefer istakozları dolduracağız. Yani haşlayacağız, buzdolabına koy-, koyacağız. Ee, onu bir şekilde bir çözümünü bulmamız lazım. Yani yeter demeyeceğim yani bu sefer. Okey. Bu kadar. Görüşürüz. Normalmente you don't wanna die.
No, but it's, it's okay for me.
No, but nobody wants to die, but some people say lie.
Because even even I I, I uh, believe a bit that our soul will go to somewhere and we will have another experience. But we, for now, with our conscious, conscious, it just is this life.
There's no soul.